The Tale of the Seven Fairies. There was a mother with two daughters. One was hardworking, intelligent, and beautiful. The other was mean-spirited, selfish, and lazy. Their mother fell ill, and someone had to work around the house. However, the mean-spirited daughter refused to work, saying, "I'm not fit to work at all." The kind-hearted daughter, on the other hand, went out to find a job. Her mother advised her, help anyone in need, always work, and if you do your job honestly and properly, you will succeed. Keeping this advice in mind, the girl set out. Along the way, she encountered a tree. She helped the tree by clearing its dried branches. She also noticed that the chimney was worn out and needed maintenance. The girl didn't mind getting dirty and did all the repairs. Later, a vineyard asked for her help, so she vigorously assisted with the weeding. Then, she came across a dirty dog. She took the dog to the river and cleaned it thoroughly. She helped everyone in need. Tired but happy, she reached a house where seven fairy sisters lived at the edge of the forest. The fairies instructed her to clean the house for a year but asked her not to enter the eighth room. When she successfully completed this task, the fairies asked why she hadn't entered the eighth room. The girl explained that she had obeyed the instructions. The fairies then went to the eighth room and brought back a sack filled with riches. On her way back home, the girl encountered the dog, the chimney, and the vineyard, and she rewarded them just as she had thought to do. When she returned home, her family and the mean-spirited sister listened in astonishment to her story. The mean-spirited sister, filled with jealousy, eventually came to understand the value of kindness, honesty, and hard work as their father recovered, and their family became prosperous. She decided to become a good person too. Thus, their family lived happily ever after, enjoying a life filled with love and kindness.
Bir zamanlar yeşillikler içinde sevimli bir tavşan olan Pufi yaşarmış. Pufi, ormanın kenarındaki büyük bir çınar ağacının altında kocaman bir aileyle yaşıyormuş. Bir gün Pufi ormanda gezerken kocaman gizemli bir meyve ağacı bulmuş.
Meyve ağacının dalları rengarenk meyvelerle doluymuş. Pufi bu lezzetli meyveleri paylaşmak için arkadaşlarını çağırmış. Kuşlar, tavuklar ve hatta sincaplar bile gelmişler. Merhaba arkadaşlar. Bugün ormanda harika bir ağaç keşfettim. Renk renk meyveleri var. Hadi birlikte toplayalım.
Biz de varız. Lezzetli meyveleri paylaşmak kulağa çok iyi geliyor.
İnanılmaz. Topladığımız meyveleri kışın yiyecek stoğu olarak kullanabiliriz.
Hep birlikte ağaçtaki meyveleri toplamışlar ve her biri bir miktarını alarak mutlu bir şekilde ayrılmış. Ancak ormanda bir sorun vardı. Kışın gelmesiyle birlikte yiyecek bulmak da çok zorlaşmıştı. Pufi ve arkadaşları birbirlerine yardım etmeye karar verdiler. Arkadaşlar, kışın yiyecek sıkıntısı yaşamamak için topladığımız meyveleri bir araya getirip bir kış stoğu oluşturmalıyız.
Evet, doğru. Birbirimize yardım edersek kışı daha kolay atlatabiliriz.
Her gün birbirlerine destek oldular, paylaştılar ve birlikte zorlukların üstesinden geldiler. Evet, hep birlikte çalışarak ormanımızı koruyabilir ve dostluğumuzu güçlendirebiliriz.
Harika bir plan Pufi. Birlikte yaşamak gerçekten harika.
Topladıkları meyveleri bir araya getirerek bir kış stoğu oluşturdular. Her gün birbirlerine destek oldular, paylaştılar ve birlikte zorlukların üstesinden geldiler. Pufi ve arkadaşları birbirleriyle güzel dostluk kurdukları bu süreçte birlikte çalışarak ormanı korudular ve sevgi dolu bir şekilde yaşamaya devam ettiler.
The Tale of the Golden Thread Tailors and the King's Garments. Once upon a time, two unknown travelers arrived in the city where the king resided. They claimed that the fabrics they carried were of unparalleled quality. However, the unique feature of these fabrics was that only foolish and incompetent people couldn't see them. Because the king had a penchant for garments, he immediately summoned the swindlers to his palace. He sent his most clever advisor to examine the fabrics to test their claims.
However, the advisor, unable to see that the fabrics were actually being woven in front of an empty loom, believed in the swindler's deception. Satisfied with the advisor's report, the king sent another advisor to examine the fabrics. However, like the first one, he couldn't see that there was nothing there. Nevertheless, he told the king that the fabrics were magnificent. Unable to resist his curiosity, the king decided to see the fabrics with his own eyes a few days later. Yet, he too fell for the swindler's trick and believed in the existence of the fabrics. Thinking the garments were ready, the swindlers instructed the king to undress to wear his new clothes. Oblivious to the fact that he was actually naked, the king believed he was wearing the fabrics and presented himself to the public. Although the people couldn't see the king's garments, they feared to think him foolish or incompetent and hailed him with praises. However, a child suddenly exclaimed, "But the king is naked." Upon this statement, the people accepted the truth and realized that the king had been deceived. Although realizing he had been fooled, the king accepted the situation instead of feeling ashamed and continued to walk around the city in his underwear. Meanwhile, the swindlers left the city with the gold they had received and never returned.
Bir zamanlar Renkli Raylar ülkesinde Tren Çiçeği adında sevimli bir tren yaşarmış. Tren Çiçeği diğer trenlerle birlikte raylar üzerinde hızlı ve neşeli bir şekilde yol almayı çok severmiş. Bir gün Renkli Raylar ülkesinde büyük bir tren şenliği düzenlenmiş. Tren Çiçeği bu heyecan verici etkinliğe katılmaya karar vermiş ancak diğer trenlerin daha büyük ve güçlü olduğunu düşünerek endişelenmeye başlamış. Tren Çiçeği bu endişeleriyle yüzleşmek için ülkenin bilge makinisine gitmiş. Bilge makinist tren çiçeğine şu sözleri söylemiş. Unutma ki boyutun gücünü belirlemez. Senin içindeki coşku ve neşe diğer trenlere ilham kaynağı olabilir. Her yolculuk birbirinden öğrenebileceğimiz değerli derslerle doludur.
Tren çiçeği bilgi makinesinin öğütlerini kalbine aldı ve şenliğe katıldı. Raylar üzerinde renkli ışıklar, şenlik ateşleri ve neşeli melodiler eşliğinde ilerlerken tren çiçeği diğer trenlere coşku katan enerjisiyle neşe saçtı. Şenliğin sırasında tren çiçeği renkli vagonlarından şekerleme atarak diğer trenleri güldürdü. Belki en hızlı değildi ancak tren çiçeği en neşeli tren olarak herkesin kalbinde taht kurdu. Renkli Raylar ülkesi halkı onun enerjisi ve neşesiyle coştu. Sonunda şenliğin kazananı belli oldu. Ama tren çiçeği en özel ödülü aldı. En neşeli tren, en güldüren tren, en renkli tren, en komik tren. Unutulmaz bir günün ardından renkli raylar ülkesinde huzur ve neşe hakim oldu. Tren çiçeği herkesin yüzünde bir gülümseme bırakarak gerçek bir kahraman oldu. Ve böylece renkli raylar ülkesinde her trenin kendine özgü bir güzelliği olduğunu öğrenen tren çiçeği, her gün raylar üzerinde neşe dolu yolculuklarına devam etti.